Bu mersiyeyi, şehitler mersiyesini. Ee, tekrar kısaca söyleyeyim. Canakkale Zaferi'nin kırkıncı yılı münasebetiyle, yani bin dokuz yüz elli beş yılında Çanakkale'de düzenlenen büyük e, hatim, hatimde ve mevlidde e, Veladet Bahri arasında Hafız Mecid'in okuduğu mersiyeyi dinliyoruz efendim. Ee, biraz önce e, C D'den çaldığımız Mevlid'deki duaları ve aşrı şerifleri de şehitlerimize gönderiyoruz. Tabii ki bu eseri de evet, vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ve ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana aguşunu açmış duruyor peygamber mısralarıyla bitiyor. Önümüzdeki hafta e, böyle acı haberlerle dolu bir gün olmamasını şimdiden temenni ederek haftaya buluşmak üzere efendim. Hepinize iyi sabahlar diliyoruz.
Vurulup tertemiz alnından uzatmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökte ecdat ederek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana da gelmeyecek, bak beni kimler katsın. Gömelim gel, seni tariha desem sığmazsın. Her cümen gittiğin edvare de yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetle eder istiap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına, ruhun vahyini duysan da geçirsen taşına. Sonra gök kubbeyi alsan da ila ile, kanayan lahdine Çeksem bütün ecramiyle, mor bulutlarla açıp türbeme çatsam da kalan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu anilerin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarım gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecri de alizenin emri etsem, tüllenen mağrib akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.